Yemin ederim gördüm. Baktım sen mesaj attın, oraya baktım.
Adam dedi long var.
Ben diyeyim long var. Adam diye çık sayda git. Diye gel boost yap, öldük. Bu. Kaydı da var bende.
Evet, bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. Oynanmaz oynanmaz dedik. Böyle bir oyun mu dedik. Oyunun içinde büyü mü olur dedik. Bir oyuna girdik, daha çıkamaz oldu. Valorant karşınızda. Yanımda değerli ekip arkadaşlarım, CSGO'nun globali, CSGO'nun gülü Ozan Zenter var. Kendisi Talha Okkaoğlu. Şimdi hemen Instagram reklamını yap burada. Başı.
Instagram'ı şu anda ekranda gördünüz arkadaşlar. Bu arada GTA 5 bedava oldu.
Bu arada.
<laughs> Sağ tarafımda ebenizi sikeyim.
Talha yap.
Sağ tarafımda Enes var kendisi. Ne RDC ne demekti lan?
Robert Downey Jr.
Araba kullanıyor Enes.
Ve en sağda Özkan var ama sadece yarısı gözüküyor. Çünkü burası dini bir kanal olduğu için Özkan'ı sansürledik.
Hadi başlat. Bugün Enes'e araba sürdüreyim. Bak bir makas atıyor piç.
<laughs> Hadi kalkın, hadi oyun yaptık, kalkın hadi.
Görmeniz lazım. Hadi kalkın bir yapak hadi.
Bugün araba sürerken Talha 3 defa kustu.
<laughs> Niye hamile mi amına?
Ha, kusan ben değilim, sendin kardeşim.
Aa.
Ben belli bir çekmişim. Talha gibi melek bana girişim var ya. Üf. Kızlar bir bakıyor amına koyayım.
Enes Hazreti şanzımanı kır amına koyayım.
<laughs> Şimdi bir dakika dur dur dur, karakterleri söyleyelim burada, dur bekle.
2 var.
Benim main karakterim Sova. Enes Cyber aldı. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Cyber diyelim. Cyber. Talha Jet. Jet gibi olduğu için. Özkan sen ne aldın? Görmedim ben kanka. Sage'i mi aldın?
Sage. Yok.
Özkan Sage.
Karı aldık. Karı. Sage almadık.
Ha, Özkan Reis. Özkan Reis şeyde Ozan'da gördüğünüz gibi XX Temptation. Şimdi bir dakika, ben şunu söyleyeceğim. Ben Valorant ilk çıktığında biliyorsunuz çok ön yargılıydım. Videolarda, yayınlarda falan söylüyordum. Yayınları izleyen tayfa biliyorsunuz. Yayınlarda söylüyordum oynanmaz, işte bir oyun içinde büyü vesaire olunca falan beni sarmıyor falan diyordum. Ama oyuna bir girdim, cidden sarıyormuş. İzlemesi bazen keyifli değil ama bir izleyin, bir görün oyunun nasıl olduğunu. Ama tabi oynamanızı tavsiye ederim. Şeyi düşürebilirsiniz. Şeyi ben bile düşüremedim. Discord'da bir izleyicim verdi sağ olsun. Kankam ben atıyorum burada voleki, okey miyiz? Şunu attım volekimi ben.
Beyler midde bir sıkıntı yok.
Burası temiz. Mide dikkat.
Mid geldi.
Yo burada var. Burada var.
Mide görüntü geldi.
Kırdılar seni.
Kırdılar mı?
Window oynuyor. Window oynuyor. Geldi window.
Window geldi yakın. İki window. Öldüm ben.
Kaç?
Öldüm ben, öldüm. Hak'tan beni vurdu beyler. Evet Talha bakalım.
Spike yerleştirildi.
Helal Talha. Üf. Talha erkeksin ha.
Beyler 3 ve 2 güzel oynayın.
Alırsınız alırsınız. Tamam, biri şey karavan içinde. Aa, dışındaymış.
Oğlum biri sağında, biri sol tarafta Enes.
Ayakta kalan
Sol.
Sağda.
Nice nice nice, güzel.
Oğlum adam neredeydi ya?
Sağındaydı.
Güzel güzel. Eko muyuz? 1-9 Ozan.
Çekersek daha iyi.
Bana kanka, bana şundan alsana.
Teçhizat lazım.
Sen de 2000 kan, eyvallah. Hele bir de bir şarkı söyle. Munlaya, munlaya.
Muaya, muaya.
Buradaki var çıktı çıktı.
Çık emre çık.
<laughs> Sıkıştı herkes.
Görüş sağlıyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Anam lan nereye gitti lan o? Aa, map'in dışına gitti ya.
Inferno'ya gitti. Yo tarıyor tarıyor görebiliyoruz.
Beyler yine oraya geldiler.
Hayır oğlum, görebiliyoruz değil. Map'in dışına gitti. Yine pencere.
Geldi burada var.
Pencere bir düştü.
Nice.
Diğeri de burada.
Geldi burada var.
Flash'ı one more side.
O da düştü. Bir tane daha var. Ah, onu vuramadım.
Aa ben de onu var ya.
Güzeldi güzel.
Bir mid bir leblebi var.
Nice try.
Leblebi kafa saydın içinde.
<laughs> Ya kameraya oynuyor ya şu. Sen jet ski'sini alırsın lan sen. Baba bak şuraya bak, adam katliam yarattım orada.
Tamam diğeri nerede işte?
O da sağındaydı en son. Aynen orada.
Ayakta kalan son oyun.
Orospu çocuğu Windows'da ya. Enes crosshair'ini sikeyim Enes.
Öyle
Ağlama sikerim ben ana amına koydum.
Yerleştirildi.
Amına kodumun şanzımancı piçine bak ya.
Enes alırsan bıç.
Ultisini siktiğime bak ya.
Ultisi çok güzel oğlum, öyle deme.
Üf.
Ya bir susun ya beyler bir duyamıyorum ya, bir info verin ya.
Nice nice, güzel.
Üçümüz de yapalım.
Bak baba aldı AK'yi.
Gel.
Baba AK'yi aldı.
Ya siktir git.
Abi modemin üzerinde oturuyorum ya. Bu arada oyunun tabi güzel tarafı Türkiye sınırları olduğu için pingimiz görüyorsunuz 20'lerde. Karşı tarafın 70 ne oldu? Orospu çocuğu yabancılar. Yine pencere. Sen oraya bak, bak bir kişi gördüm. Ben oraya dur bir şok atıyorum.
Nice. Bekle gösterme gelsin. Vururum.
Anam ağladı anam.
Hop, SS aldım am çocuğu. Adminleri etiketleyin beyler. Kaçabileceğini sandın ınk evladı.
Oo beni gördü.
Gösterme.
Beni işaretledi.
Tamam git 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 git.
Windows'da mı?
He Windows'da sen Windows'a bak.
Oo ikiler burada.
Oğlum ne ara geldi lan?
Gösterme bak Sedat geldi. Gösterme.
Benim konumum açığa çıktı. Gizli kamera iğnesi var bende. Aa, F'ye basıp kaldırıyormuşuz. Vay amına.
Ozan hiç.
Amına koyayım, ben bunu bilmiyordum ya.
Nice beyler.
Oğlum şey, bir dakika, karşıda Cypher mı var?
Ama.
Cyber mı, Cypher mı? Onun iğnesini atınca F'ye basıp tutunca çıkarıyormuş. Amına koyayım, ben de bekliyorum ne zaman gidecek diye. Eyvallah kankam. Bekliyorum bekliyorum hala konum şeyde.
Hele bir inat da bir sikemel onlar.
Anam satayım.
Hele bir inat sana zahmet.
Bu çekemedim.
İğne mi? <laughs> Sağlık hoca iğnesi mi?
Sana zahmetle şu silahı al amına koydum.
Sana zahmet bu şey var ya.
He.
Isıtmapının oradaki sağlık ocağı. Onun iğnesini at sana zahmet.
Alamam.
Tamam. Bak şimdi izle. Şu yukarıdan atıyorum. Bir böyle gidiyor, iki böyle gidiyor, bir şöyle gidiyor. Tak. Aa oğlum hızını ayarlayamadım.
Jet burada lan.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Son.
Jet kanka short'ta olan.
Çok iyisiniz.
Tertemiz.
Helalsin Ozan.
Nice.
Hele.
Adam global ya, adam oynuyor ya. Tala. Nasıl bu Niye adam vuramadı?
Vallahi deli bakayım.
Abi bir vuranlar var ya abi, bir vuranlar.
He lan adam gelmiyor amına.
Ya Sova'nın sevmediğim şeyi ultisi 80 vuruyor amına koyayım, Q'su 90 vuruyor. Vallahi yemedim. Q ultiden daha iyi.
Kanka onu Sedat flash'ım var istiyorsan.
Yo biliyor benim yerimi. Atsana bir dakika dur, bekle bekle. At flash'ını.
Gel arkama geçtim.
Sağda köşede, sağda köşede. Anasını siktik var ya, çok iyiydim be.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hele oğlum Ozan çok iyiydik ya.
Helal oğlum. Helal.
Kardeş A'ya adam
Hele şu var ya.
Var mıydı?
gelmiyor sonra kişil dalgası.
Jet'in amına koy. O sağa kaçan kör oldu. Soldaki çıkıp ben ona vurdum, sen diğerine vurdun.
Ben de diğer ikisini siktim. Hatta üçünü.
Ondan sonra long geldi. Adam dedi köşede var.
Ben diyeyim long var. Sonra ben geç. Talaban araba sürüyor vites abi.
<laughs> Bekle, direkt atma flash'ı, bekle. O da buraya attı, içeriye dikkat et. Aa, tamam, iki tane B tarafı var. Kanka bekle şimdi. Yakın lan.
Biri low.
İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada. Ben ne deten oldum amına.
Bir düşman.
Çok iyisin oğlum. Son bilmiyoruz.
Biriniz ölünün ultisini kullandı. Ölülerin yanında.
Ah siktir be. One tap atıyorduk amına koyayım ya.
Side'da sağında.
Ya siktir lan, normal vurdun da one tap'ın kaldı.
Vallahi one tap atıyordum ha. Kafasını siktiğim kafasındaki şapkayı çıkarmış.
Sus sus sus, alsınlar sus. Arkan gelebilir. Dikkat et. Enes sen lobiye baksana, lobiye bak. Nasıl biliyorum ama oradan geldiğini.
Alır Enes al.
Oğlum buradan gelirim biliyorum ben.
Uy çok iyiydin lan.
Helal lan mın.
Haydi. <laughs> Şimdi arkadaşlar Phantom'la Vandal aynı. Şimdi üstteki CS'nin M4'ü, alttaki AK. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bakın sağda mesafeleri var. Mesela bakın bu M4 bu uzak mesafeden kafaya one tap atmıyor ama Vandal atıyor. Mesela bakın bunun 15-30 metreden 140 vuruyor. Adamda armor varsa one tap yemiyor. Ama bu istediğin kadar 0.50'den 156'yı vuruyor. Tam anlatamadım ama anlamışsınızdır umarım. Neresi ama? Işınlanıyorum.
He.
Aha, sen de sen. Dikkat et, sana bakacaklar.
Dur bekle.
Oha oğlum.
Çok iyisin oğlum, geldim.
Biri CT tarafı galiba.
Helal.
Aynen, biri CT tarafı.
İçeriye dur drone.
Side'da.
Tamam.
Biri de side'da.
Drone atıyorum içeriye. Attım drone'u.
2 ve 2'yiz değil mi?
Aynen aynen.
Sağ tarafta.
Tam Spike ben.
Bir düşman kaldı.
Öldü Sedat o.
Öldü mü?
Window, window, window.
Şeyde window'da.
Window'da son adam.
Aynen.
1v1.
1v1 mi?
Ay oğlum.
Helal lan.
Helal ki. Al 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 al.
Siktirin 5800 param var. Siktir abi götüne sok. Orospu diyorum.
Ayarla. 4 çekeceğim. Piç param bitti. Bak çekimim 3900.
Ey hadi acıdım lan. <laughs>
Bak ne güzel uçayım.
B'ye basınca sıradaki paran gözüküyor.
Hele bak. Ah ah oyunu oyun ah.
Beyler mit yine mit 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 yine mit.
Ay ışınlandım buradan.
Helal.
Helal.
Geldim, hamamdayım.
Helal.
Hamamdayım.
Helal lan.
Helal.
Çok iyisin Özkan.
Kardeşim sal.
Çok iyisin oğlum.
Helal.
Hadi bir tane daha orada.
Ah be.
Aa, ben alacağım onu.
Oğlum var ya.
<laughs> Özkan çok iyiydin, eline sağlık kanka.
Bir de sen.
Talha hele gel şurada bir de bir uç hele. Talha nerede?
Gelin ha bekle.
<laughs> Nasıl geliyor baba? Gelme gelme baba. Ya bir de <laughs> pıtı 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 geliyor ya. Çık hele çık önümden.
Adam Sabri am.
<laughs> Şuna bak.
Bak şimdi bak nasıl uçacağım. Çevini.
Ben bile bakıyorum kanka. Ben buradan yo gerek yok oğlum. B boş kaldı. Ben buradan drone'la bakacağım.
Ulu lan.
Oo 4 tane burada, 4 tane burada, 4 tane burada.
Harbi mi? Tam geri çekil. Flash atacağım. Ananı satayım.
Belanı sikti senin. Hayda. Beyler buraya oynuyorlar. Geldiler geldiler pencere. 2 tane daha pencere var. Ozan senin belanı sikeyim. Burada ben tek kalabilirdim ya.
Bekle, benim yerimi gördü, ben rotate atıyorum şuradan.
Helal.
Helal oğlum, geliyorum.
Çok iyisin lan Enes. Enes bir tane daha var.
Sol kanka.
Duvar geçiriyor, duvar geçiriyor.
Çık o duvara.
Mükemmel.
Geçiriyor geçiriyor.
Ah Enes onu vurabilirdin oğlum duvardan ya.
Harbi.
Oğlum duvar geçimi diyor biliyorum ben.
Nerede?
Mit mit mit.
Windows'da sağında Özkan, sağında.
Ya şu ulti kullanmış ya, dur şu ultisi var şunun dur. Tek tek at ha. <laughs> Mal.
<laughs> Havada uçarak vuruyorum amına.
Bir canı var, bir canı var adam.
Beyler adama 100 vurmuşum yemin ederim.
Tamam yarım canı var.
O da havada vuruyordum adama.
Guys, is enemy half HP, okay.
Ya bir sus amına yolun.
Solunda, solunda.
Sayda girdi şey Özkan.
Sayda girdi.
Sol tarafında sol.
Enes adam rotate attı, nereye gidiyorsun oğlum?
Adam
Adam A'ya gitti.
Enes adam A'ya gitti. Plant yapıyor Enes artık.
Enes adam B'de değil Enes.
Enes hala arıyor ya.
Son 10 saniye.
A gitti adama. Enes artık geçiriyor amına koyayım.
Ya oğlum kameraya bakayım, hayır bak şimdi geldi oğlum, gördünüz mü?
<laughs>
Vay canına.
Vuramaz ki oğlum, neyin kafasını yaştınız?
Spike yerleştirildi.
Aha!
Sen niye klik atarak sıktın?
Yarrağım ne kuramaz ya. Mal mısın sen? Özkan süreniz var. Enes'i bekle.
Özkan'ın birliğin gücünü göster haydi oğlum.
Ya oyundan konuşma.
Solunda.
Önünde önünde bekle bekle Özkan, önünde bekle.
<laughs> Ulan ke. Helalsin lan. Oynuyorsun ha.
Şöyle sikerim ben ha.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben pencerenin altından drone yollayacağım Windows'a.
Windows oynayayım vurayım bir kişiyi ya.
Bak Ozan.
Vallahi sıkıldım ama.
Hayır Windows değil, sen B'ye gitsene. Sen B tarafına git Ozan. Ben buradan drone atacağım kanka. Eğer oradalarsa sen kapı tarafına bir tane şey yanıcı atacaksın, tamam mı? Attım drone'u. Bana A oyun.
Geçmiyor.
Burada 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 oynuyorlar.
Biliyorum sorun değil. Bura temiz kanka. Büyük ihtimalle o taraftalar.
Yanıcıyı o tarafa
Aynen bir kişi orada. Benim drone'u vurdu.
Orada orada orada.
Özkan ben senin, ben burada kameralar falan var bakarım.
Orada bak. Üçler burada.
5 6 short 5 6 short.
5 5 5 5 5 5 5 5 5.
Oha. Windows mu 5'i de?
Aynen o tarafta.
Rotate attılar, rotate
Ananı sikeyim.
Anam ağlıyor, anam ağlıyor.
Rotate A'ya geldiler.
Ulti geldi.
A'ya dönüyorlar, A'ya dönüyorlar.
Tamam dönün dönün, ben buradayım, dönün dönün dönün.
Ben dön.
3 tane A var şu an.
Bir tane simit geliyor.
Ben diyeyim long var.
Biri
Özkan biri o
Ultiyi.
teleportun orada, biri tamamda.
tarafta.
Düştü biri.
Bir düşman.
Sağında.
Dire sağda.
Şeyde teleportun orada, teleportun orada.
Nasıl
Helal oğlum lan, çok iyisin. Nice.
Mükemmel.
Oğlum bu nasıl o kadar hızlı rotate atabilirler lan?
Teleport oldu.
Ha, teleport var orada. Vay orospu delileri. Volek okunu bir attım, pat 5 tane yandı ya amına koyayım.
Ben birini smoke anlatabiliyor muyum?
Pişler.
Yanlışlıkla Q bastım. Rızını siktiklerim.
<laughs>
Susun ya.
Önümde havalandı, şaha kalktı ama.
Oha Çankırı'ya bak.
Hele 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 bize bir müzik söyle TENTACION.
Ora günaydın, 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 günaydın.
Mulaya, mulaya, millet çabuk mulaya,
Spotlight.
<laughs> Güzel söylüyor
şellek gölete mulaya.
Şellek.
lan. <laughs> Şıllık. Mid var, mid var, mid var.
Selamun aleyküm.
Yakın içeriye şey attı. İki tane burada var. Ya drone yolladı sana. Bak beni drone beni görmedi.
Abi 80
Beyler B oynuyorlar, beyler B oynuyorlar, beyler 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 B oynuyorlar.
Oha saat 2 window var oğlum.
Ah! Bir tanesi kaldı be.
Oy.
Bir Phoenix 8 vurdum, alabilirsiniz.
Oh! Ne oynadım lan?
Bak bak izle. Çeveni 5 vuruşları geliyor izle.
Ben
Duyuyor.
Spike yerleştirildi.
Karavan içinde.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin karavan içinde.
Biliyorum.
İyi de ses verdin Atalan.
sahip.
Beynin oğlum orada kullanılır mı?
Ya amına koyayım sıkmıyor ya.
Helal Özkan. Enes sen de benim izimle öldün ama artık helal et kanka ya. Üçün beklemek zorundaydım.
Anama bacına söyledim bu ha bacın yok.
Ben yine aynı yerden driver <laughs> ya drone'a driver diyesim geliyor benim anasını satayım ya.
Driver.
GeForce Experience.
Arkadaşlar ben Sova'nın driverlarını yükledim, yollayacağım şimdi bir de, tamam mı?
Yolda kanka.
Her şeyle güncelleştirdim. Çok şükür Allah'ıma bin şükür ya. Yolladım driver drone'u. Yine driver dedim bak. Mid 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 var.
Kayıttasın değil mi sen?
Aynen. Mid kalabalık yine. 1 2 2 mid var. Gel gel arkaya gel, arkaya gel Ozan, arkaya gel.
Yerimde öğrendim.
Benim konumum aşağı çıktı.
Yine pus orada.
Tamam 3 kere yanacağım, daha görmeyecekler.
Ya rotate açmasın.
Tamam sonra sessiz sessiz ses.
Nasıl be?
Bir tane düştü. Şey taraftan gelecek.
Mesela.
Talan şu taraftan geliyor. Geldi çıktı.
Yedi benden biraz.
Aa şey attı, smoke'ladı beni, göremiyorum.
140.
Tamam geliyoruz.
Helal.
Çok güzel, window'u kesiyorum, bu tarafı boş.
Öldü sana 10 canım var. Çık buradan sahip.
Tamam orada gördüm.
Orada var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Attım oku oraya.
A teleport atabilir. A teleportunu orada atabilir.
Hala burada, hala orada, hala orada. Ananın amı nereye gitti o ya?
Sen bir bekle.
Buralar boş.
Sen orada.
Özkan o neydi lan?
Helal oğlum, çok iyisin.
<laughs>
Özkan bir şey kaçırdı gibi sanki, bana mı öyle geldi?
Kanka ulti attım da.
Kanki bol kaysın oraya yolladı amına koyayım.
Güzel. <laughs> Abi taktik yapalım ya bak.
CS5 öyle oynamıyorum ben.
Biz T'yiz şu an. Biz T'yiz şu an, gelin taktik yapalım. Toplanın buraya. Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Hamamın arkasında biraz bekleyelim. Ben drone'u atayım. Önce bir yer keşfi yapalım. Senin flash'ına da çıkarız kanka.
Driver'a.
Driver'ı atıyorum ben. <laughs> Özkan ne yapıyorsun amına? Bekle bekle.
Sana kadar attım ona bir de.
Shift ha, shift oyna, shift oyna. Önce açılmasını bekleyin.
Bekleyin.
Bir de işe geldi.
Aa drone yolladı, drone yolladı. Drone'a göstermeyin.
Göstermiyoruz oğlum. Ağlama amına.
Tamam yarram ne var. Gel açıl bana yavaş yavaş gel gel gel.
Bekle siktir git oradan.
Drone'u yollayacağım buradan, gösterme. Aa drone'um yok amına. Dur ben volek atacağım o zaman.
Ben flash atayım. Bekleyin.
Hayır bunu hesaplamadık.
Bak TP oldular. Bekleyin.
Aynen.
Bekleyin.
Bekle.
Bekleyin biraz daha.
Atıyorum voleki içeri.
Atacağım flash hazır.
Voleki içeri. Attım voleki. Gir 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 boş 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 gir gir.
At flash'ı.
Körüm amına koyayım.
Flash.
Gir boş boş. Çok güzelsin. Short'a bakıyorum. Teleporta.
Canım az ya.
Düştü.
Nice.
Window tarafı bende.
Short geliyor. Amını siktimin evladı seni. Şok yedi.
Window var.
Öldü. Window öldü.
Hala.
Phoenix burada. Phoenix burada.
Tamam, Phoenix'e kaldı sadece.
Yandım.
Kaç
Yandım ha ya.
Anlam Allah.
lan kaç.
Kırkım kaldı.
Bitti bitti bitti.
Çok iyisin.
Felix bitti.
Yanıcım var. Atıyorum bir de yanıcıyı. Gitmeyin oraya. Kutunun arkasını yaktım ben. Save'liyorlar beyler. Kaçın yavaştan.
Hayır hayır kaçmayın oğlum.
Lan oğlum nasıl temiz amına koyayım ya.
Kaçmayın. Bekle ben köşedeyim, köşedeyim bekle.
Ne save oğlum? Pistol mü save'leyecekler?
Bir düşman kaldı.
Gösterme Cypher.
Save'lerler armorları.
Helalsin, çok iyisin. Oğlum save'le ne demek, zaten bombayı çabuk çözüyorlar. <laughs> Manyak mısın sen?
Yine save'leyebilir ya. Şey, Deagle'ı var.
Konuşma lan, save'leyemez lan, konuşma. <laughs> Ben drone'umu yolladım buradan.
Oğlum niye her şeyi attınız? Belli etmeden oynayacaktık.
Kardeşim sen rahat olsana.
Mid tarafı
Ya Bahattin isim vermesene amına koyayım.
Söyle.
Window temiz. Window temiz. Oyna.
Temiz bura. Long'u bekliyorum şu an. Long'un oynamasını bekliyorum.
Teleporttan birden çıkıp vurmasın. Dikkat edin teleporta. Bir kişi baksın.
Duyarız, teleport duyarız.
Lan temizleyin. Temizleyin.
Oğlum baktım sola.
Benim ben.
Vallahi baktım sola, bomboştu. Videoda izlersin yarın yalan mı söyleyeceğim?
Flash atıyorum. Bir tane daha açacağım gir.
Amına koydum valla.
Bir tane daha açacağım gir.
Körüm. Ben şuraya bir
Şok oku.
şoku yedi, o şoku yedi. Çok güzel. Çok güzel oğlum, helal olsun.
Odin diyorum. Ares çok alırsın.
Odin.
Spike buraya gelsin. Aynen oradan buraya teleport olacağız. Spike A tarafında kalsın göstermeden. Aynen Özkan hiç göstermeyecek. Ben voleki atacağım oraya, bekleyin. Attım voleki.
Görüş sağlıyorum.
Oraya almamız bile yeterli. O sağa bir duvar çek, sağa bir duvar çek. Tamam az ses verin burada. Bekle. Bekle, ben içeriye drone atacağım.
Drone gönderiliyor.
İçeride bir var, içeride bir var.
Bitmek üzere
İşaretledim onu. Tamam teleport at, teleport at, teleport at.
Koş koş.
Biliyorlar, biliyorlar. Hızlı olmamız lazım.
At flash'ı.
Şok.
Windows.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Sağ sağ sağ.
Window da var, window da var. Window düştü. Oyna, oyna. Sola bir duvar çekebilen çeksin.
Ay Kur'an katlı.
Spike taşıyıcımız
Burada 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 buradan geldi.
City, city.
Allah spike'la bir
Oğlum arkamız gelmiş amına.
Hala bomba kurma adama raşlı bak bomba kur.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bombanın bende olduğunu bilmiyordum kardeşim. Bombanın bende olduğunu bilmiyordum.
Ağlama amına.
Bir sen short'tan oynayabiliriz bence.
şey
Spike'ı bana verme amına koyayım, al şunu.
ananızın
<laughs> Annen. Bekle, bekle, short oynayacağız. Ok attı. Görmüyor bizi, görmüyor. Dur o ok bitsin. 3 kere tarayacak. Bitti. Tamam bekle. Çıkıyorum. Drone atacağım.
ezberlemiş ya.
Biliyorum oğlum benim şey, benim karakter.
Gördüm bunu gördüm.
Bak flash atacağım site siz orada.
Direkt çık çık vur, çık vur, çık vur, çık vur, çık vur, çık vur. Teleportlandı.
Kaçtı lan.
Koş koş aynen kaç.
Kaçtı B'ye. Girin o zaman.
Bekle volek
Bir solda solda solda.
Dead.
Görüş sağlıyorum.
attım.
Window var.
Öldü öldü biri.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Window bir de side'da.
İçeriye girdim.
Solunda Serhat. Sol altında.
Şok oku. Şok oku.
Aynen tam orada. Helal.
Windows'un canı az.
Helal. Window low HP.
Şansın yok.
Gel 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 oyna benimle, gel benimle oyna.
Bomba kim? Enes bomba.
Geldi solumda, solum dibimde, sol dibimde.
Windows'u kapattım.
Mermi bitti ya.
Beyler bombayı kurun.
Çok iyisin. Adamını sikeyim ya. Tamam sorun yok, daha bayağı bir sayımız kaldı zaten de. Tamam bizimkiler bak 3 kişi orada ya. Onlar sen de Ozan ya da Enes biriniz gidin. Ozan sen kal, Enes gitsene.
Özkan gel, Özkan gel şunları vurak amına.
Gidin oraya zorlayın. Ozan biz buradan bayağı bir duralım kanka. Onlar orayı alsınlar, açsınlar, bir şey yapsınlar.
Açılanları bekleyelim.
Aynen. Drone atacağım. Flash'ını oynayacağız, tamam mı?
2 A temiz. Şey B temiz şu an.
Bekle.
B temiz, gelin B'ye.
Ozan attım.
Ve oynayın.
Tamam onlar oraya dönecek, biz de buradan gireceğiz.
Beni koruma ölüm şey.
Teleportun orada durun. Teleportun orada durun, bomboş Ozan. Ozan bomboş. Yer.
Öldü.
Helal.
Ace sal, Ace sal baba.
Açın duvarı, açın duvarı.
Ananı sikeyim, sonuncu da burada.
Kim nereye bakıyor? Buraya gelin. Teleportlanın buraya.
Sağında Özkan.
Teleportlanın buraya gelin.
Kanka.
Oğlum şimdi mi söylenir?
Tam tek adam kalmış.
Bana gelecek.
GG aldık. Helal.
Helal.
<laughs> Nice, güzel.
Saldıranlar kazandı.
Kardeşim baba kral ya.
Oh. <laughs> Ama o şeyde Ozan çok haklı. İki kere bombayı kur dedi. Bak ben duydum. Siz gidip adamı araştırdınız, kurmadınız ibne gibi. O yüzden yorumlarda Talha'ya Çavani başı yazmayı unutmayın.
Tarlada ikinci bomba kur dediğinde ben silah almışım.
Kes lan şanzımanını sikeyim.
Silah araştırdım, bomba bana geldi amına koyayım.
Şanzımanını sikem sen lan. Haydi görüşürük.
Yarram kaç vurdun diye böyle konuşuyorsun sen, sikerim ben amına.
Evet, Valorant'ı beğendiniz mi?
Lider benim yarra.
Amına koyayım, Joker benim, sikerim seni ya.
Valorant seven de var, sevmeyen de var. Yorumlarda belirtin, devamı gelsin mi, sardı mı veyahut da ne düşünüyorsunuz oyun hakkında falan yazın, merak ettim. Çünkü Valorant ben ön yargılıydım. Hani oynadım, çok sardı. İzleyici ne düşünüyor onu çok merak ediyorum. Yazın yorumlara. Haydi koyayım.